Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Uygurlar kardeş aile politikası adı altında gözetleniyor. Çin Komünist Partisi 2017'den beri Doğu Türkistan'da sözde kardeş aile politikası diyerek her Uygur Türk'ünün evine bir Çinli memur yerleştirdi. Evdeki Çinli memur sayesinde bir yandan halkı evinde dahil izleyen Çinli yetkililer Uygurların kültür ve geleneklerinden uzak yaşamasını sağlarken diğer yandan Uygurlara Çin dili ve kültür medeniyeti dayatılmasıyla Çinli olmaya zorluyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Doğu Türkistan'ın malum bir köyünde yaşayan Uygur hanesinde sözde misafirliğe gelen Çinlilerin yatmaya hazırlandığını gösteriyor. Görüntülerde sıra halinde bir odaya serilmiş yorganlar Çinli memurların Uygur ailesiyle beraber kalacağını gözler önüne seriyor. Kamp tanıklarının beyanlarına göre eve gelen Çinliler hane halkını keyfi olarak hizmetini yapmaya mecbur ettiği, şarap içmeye ve domuz eti yemeye zorladığı, Çinlilerin ev sakinlerinin davranışlarını tek tek not ederek üstlerine rapor edeceği ifade edilmişti. Kanıtlar Çin'in Doğu Türkistan'daki soykırımını doğruluyor. Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'daki Uygur çocuklarının ana dillerinden ve kültür medeniyetinden mahrum bırakılmaları üzerine Çin kültürü ve Çince dayatmasıyla milli ve dini değerlerinden koparmaya çalışıyor. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Çinli gibi makyaj yapan 7 ile 8 yaşları arasındaki birkaç Uygur Türk'ü çocukların Çin geleneksel kostümlerini giyerek Çince şarkı ve dans etmeye mecbur edildiği gösteriliyor. Bir başka videoda ise 6 ile 7 yaşları arasındaki 20 civarı Uygur çocuğun belirli bir okul bahçesinde Çinli kıyafetler giyerek dans gösterisi yaptığı kaydediliyor. Çin'in toplama kampı politikası sonucu milyonlarca insan kampa alınırken geride kalan öksüz çocuklar yatılı anaokulu adı altında Çinlileştirme merkezlerine yerleştirildi. Uygur çocuklar bu tür Çinlileştirme kamplarında özbenliğinden koparılmaya çalışılıyor.
Doğu Türkistan'da tutuklanan Türk vatandaşına 15 yıl hapis cezası. Doğu Türkistan'ın Kaşgar vilayeti Peyzavat ilçesinde bulunan Kalgaç Binam cezaevinde gizlice yargılanan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı iş adamı Mehmet Ali Kaşgarlı terör suçlamasıyla 15 yıl hapis cezasına mahkum edildiği bildirildi. Özgür Asya Radyosu'nda 17 Mart yer alan habere göre iş adamı Mehmet Ali Kaşgarlı'nın sözde terör örgütüne yardım ve yataklık suçlamasıyla 24 Nisan 2017'de tutuklanarak Temmuz 2017'de 15 yıl hapse atıldığı ileri sürülüyor. Türkiye Büyükelçiliğine haber verilmeden kaldığı evinden Çin polisleri tarafından alınan Uygur Türk'ü iş adamı Kaşgarlı 15 yıl hapis cezasına alınmasının yanı sıra 74 milyon yuan meblağına el konulduğu öğrenildi. İş adamı Mehmet Ali Kaşgarlı'nın kardeşi Ahmet Kaşgarlı, ağabeyinin sadece ticaretle uğraşan sıradan bir Türk vatandaşı olduğunu belirterek 2017 yılında zulmün artmasıyla keyfi olarak tutuklandığını ve sözde Türkiye bağlantılı terör örgütlerine finansal destek sağlamak yaftasıyla suçlanıp hapse atıldığını söyledi. Daha önce de Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Örgütü Genel Sekreteri Nurettin İzbasar, Doğu Türkistan'da alıkonulan Türk vatandaşlarından kaç kişi olduğu konusunda sorularımızı yanıtlayarak şu ana kadar tespit edilen 50'den fazla kişinin olduğunu açıklamıştı. Ayrıca Türk dışişlerinin de alıkonulan vatandaşları hakkında çabalarının söz konusu olduğunu ancak herhangi bir faydası olmadığını belirten İzbasar, Çinli yetkililerin 100 gündür Çin konsoloslukları önünde ailem nerede diyerek hak talep eden Uygurlara yanıt vermekten bile aciz olduğuna vurgu yaparak Çin'e Uygurlara karşı sistematik soykırım uygulamakla suçlamıştı. Çin zulmüne karşı 1 Nisan şaka değil soykırım çağrısı. Çin'in zulmü altında kalan Doğu Türkistan'a destek için yurdun pek çok noktasında 1 Nisan şaka değil soykırım sloganıyla protesto gösterileri düzenlendi. Etkinliğe Doğu Türkistan platformu olarak yurt içi ve yurt dışından 180'den fazla sivil toplum kuruluşu destek verdi. Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği'nin de dahil olduğu Doğu Türkistan platformu, İHH İnsani Yardım Vakfı, Mülteci Dernekleri Federasyonu, Mazlumlar, Adaleti Savunanlar Derneği, Anadolu Gençlik Derneği gibi yerel kuruluşların yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Finlandiya, İsveç, Hollanda, Fransa, İsviçre, Avustralya ve Japonya'nın da aralarında bulunduğu 34 ülkeden 200'e yakın sivil toplum kuruluşu tarafından destekleniyor. Ve bugün 1 Nisan günü şaka değil soykırım sloganıyla eş zamanlı olarak 21 ilçemizde basın açıklaması yapıldı.
İstanbul'un Fatih ilçesi Beyazıt Meydanı'nda düzenlenen basın açıklamasında İHH Başkanı Sayın Fehmi Bülent Yıldırım, Mülteci Dernekleri Federasyonu Başkanı ve Doğu Türkistan Platformu Sorumlusu Sayın Uğur Yıldırım, Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Sayın Nurettin İzbasar ve diğer sivil toplum kuruluşları temsilcileri iştirak etti, ayrı ayrı konuşmalar yaptı. Konuya dair Doğu Türkistan Platformu'nun yaptığı basın açıklamasında şu ifadeler yer alıyor.
Uygur, Kazak, Kırgız olma suçundan milyonların demir parmaklıklara mahkum edildiği Doğu Türkistan, nesli yok edilen milletlerden biri olma yolunda. Dünya tarihinde bir milletin topyekün gözaltına alındığı, kadın erkek, genç yaşlı toplama kampları, çocuk kampları ve hapishanelere doldurulduğu, kalanların da aile olmak projesi adı altında evlerde Çinli gardiyanların insafına terk edildiği, insanların sokaklarda dahi yüz tanıma sistemleriyle adım adım izlendiği başkaca bir dönem var mı bilemiyoruz.
Ayrıca konuşmacılar arasında söz alan Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar, Çin hükümeti tarafından Uygurlara soykırım yapıldığını belirterek şunları ifade etti.
Şu an. Ve bu insanlık tarihinde çok büyük bir soykırımdır ve çok acı ve çok vahşi bir soykırımdır. Doğu Türkistan'ın tüm alanında bu soykırım tüm hızıyla devam ediyor. Tüm acısıyla ve tüm vahşetiyle devam ediyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.